Değerli kardeşlerim, yatıyoruz, uyuyoruz. Uykumuzda eğer güzel bir rüya görürsek seviniyoruz. Diyoruz ki elhamdülillah bugün çok güzel bir rüya gördüm. Ve sevindiğimiz için de bu rüyayı sevdiğimiz insanlara anlatıyoruz. Rüyada kötü bir şey görecek olursak da üzülüyoruz. Acaba ben bu rüyayı niçin gördüm diyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse kötü rüya gördüğü zaman sol tarafına üç defa tükürsün buyuruyor. وَلْيَسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ. Şeytandan da Allah'a sığınsın. Yani kötü rüya gördüğü için şeytandan Allah'a sığınacak. Bir de وَلْيَتَحَوَّلْ عَنْ جَنْبِهِ الَّذ۪ي كَانَ عَلَيْهِ. Yatmış olduğu e, taraftan diğer tarafa yatacak. Yani halini değiştirecek. Uyandığında sağ taraf üzere ise geri yeniden yatmak istiyorsa sol taraf üzere yatacak ki yani halinin değişmesiyle durumunun değişmesini ümit ederek bu şekilde yapacak. Yine hadis-i şeriflerde eğer bir kimse güzel bir rüya görürse Allah'a hamd etsin buyuruyor. Güzel bir rüya gördüğümüz zaman elhamdülillah diyeceğiz. Ee, ve bu rüyayı anlatabiliriz. Ama kötü bir rüya gördüğümüz zaman bu şeytandandır ve bu kötü rüyanın şerrinden Allah'a sığınsın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, ve bu rüyayı da kimseye anlatmasın. Kötü rüyayı kimseye anlatmasın ki o rüya ona zarar vermesin buyuruyor. Kötü rüyayı kimseye anlatmasın ki kendisine zarar vermesin. Ve üç defa sol tarafa tüküreceğiz. Ayet-el Kürsi okuruz. Kimseye anlatmayız. Rabbim bunu hayra tebdil etsin diye de dua ederiz inşallah. Yani eğer e, kötü rüyayı, görmüş olduğumuz o rüyayı illa birine anlatmak istiyorsak salih ve takva sahibi kimselere anlatalım ki yani o e, bizi her halükarda güzel şeye yönlendirir. Yani e, kötüyse bile inşallah vardır bir hayır, bir sadaka ver diyebilir. Böyle bizi yönlendirebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.